This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde neler var onları sizlere paylaşacağım. Ama öncelikle neredeyim? Tirebolu'da, Domaçlı'da ve bizim evimizin önünde şu arkamda görmüş olduğunuz kuzine. Bunu Karadenizliler çok iyi bilir. O genel anlamda yemekler, çaylar, börekler orada yapılır. Ben onun önünde bir nostaljik size görüntü çekmek istedim, video çekmek istedim diyorum ve hemen spora geçiyorum. Fenerbahçe'deki gelişmeler neler, onları sizlerle paylaşacağım. P S V Eindhoven Oğuz Aydın'a talip oldu ki zaten bu tür haberleri sık sık sizlerle paylaşıyoruz. Bu sezon otuz maçta yedi gol sekiz asistle oynamıştı Oğuz Aydın. Bu hamle sadece P S V için geçerli değil. Avrupa'nın birkaç kulübü daha Oğuz Aydın'a talip istiyorlar ama sonuç itibariyle Fenerbahçe'nin Oğuz Aydın'ı vermeyeceğini biliyoruz. Peki Amrabat konusundaki çelişkili haberler ne durumda? Biraz da ondan bahsedelim. E, Juventus istiyordu biliyorsunuz Amrabat'ı. Hatta böyle Douglas Luiz'le değiştirelim e, diye bir plan olmuştu. Ama işte oradan sonra daha iddialı bir şekilde Allegri, yani Milan'ın teknik direktörü istedi e, Amrabat'ı. E, on, ayrıca daha farklı kulüpler de devreye girdiler. Fi, e, Fiorentina var. La Gazzetta dello Sport haberinden bahsediyorum. Ancak işte tam burada değişik bir haberimiz var. Önceleri Amrabat'ı gönderelim, yerine e, oyuncu transfer edelim. Daha hızlı, daha ofansif, daha öne çıkan oyuncu demişti Mourinho. Şimdi de diyor ki kadro derinliği için Amrabat da bana lazım. Belki de şunu söyleyebiliriz. Avrupa Kupaları, hani şu Eylül ayına kadar olan süreçte ihtiyaç halinde kullanılabilecek bir oyuncu olarak da düşünüyor olabilir. Hemen bir başka oyuncudan başlayalım, devam edelim. Livakovic'ten bahsedelim. Ee, Hırvat basınına açıklama yaptı Livakovic. Takımdan ayrılacağım dedi. Ayrılacağını duyurdu. E, ama e, hangi takıma gideceği konusunda bir bilgi yok. Sadece söylediği şu: beş büyük ligden teklif bekliyorum diyor. E, şu ana kadar teklif almadığı gerçeğini de bir anlamda deklare etmiş oldu. Onu da söyleyelim. Ve şöyle devam edelim. Fenerbahçe Feyenoord e, eşleşmesi var biliyorsunuz. Altısında bu karşılaşma oynanacak. Peki Fenerbahçe Feyenoord'u geçerse rakibi kim olacak? Bu konuda e, kura çekimi gerçekleşti ve çok ilginçtir. Benfica Nice eşleşmesinin galibiyle oynayacak Fenerbahçe. Şimdi ilginç olan ne derseniz, ilginç olan e, Fenerbahçe'nin Kerem Aktürkoğlu konusundaki ısrarı, Benficalı bir oyuncu ki ikinci oyuncu da var, ondan da bahsedeceğim. E, ısrarı var ve transfer görüşmeleri bitti bitiyor noktasında, yani rakibinizden bir oyuncuyu, yerli ve milli oyuncuyu alma noktasındasınız. Tabii ki Benfica turu geçerse, Nice geçemezse diye söyleyelim. E, bu eşleşmenin galibiyle Fenerbahçe oynayacak. Tabii ben biraz e, Record gazetesine de baktım, e, O Jogo'ya da baktım. Orada da enteresan şeyler var. Eusebio e, turnuvasında işte e, maçında e, oynadığımız, Eusebio kupasında oynadığımız bu seneki rakibimiz Fenerbahçe'ydi. Geçen seneki Feyenoord. Çok ilginçtir. İki takım e, bizim, iki takımdan biri bizim yeni rakibimiz olacak diyor. Mario Branco'nun açıklamaları da var. O da diyor ki iki takım da hem Fenerbahçe hem de Feyenoord gerçekten önemli takımlar. Güçlü bir e, eşleşme oldu, zor bir eşleşme oldu diyor. Şimdi tabii ki bütün bunların ötesinde Kerem Aktürkoğlu'na gelelim. Öncelikle Kerem Aktürkoğlu bir antrenmanda sakatlandı, onu söyleyelim ama bu tabii çok ciddi bir sakatlık olmadığını düşünüyoruz. Öyle söyleyelim. İlk gelen bilgiler de bu doğrultuda. Şimdi Kerem Aktürkoğlu ile ilgili son dakika gelişmelerini sizlerle paylaşalım. Kerem Aktürkoğlu evet dedi. Kaça evet dedi? dört buçuk milyon euroya evet dedi. Herhangi bir sıkıntı yok. Ee, ve Galatasaray'da kardan yüzde on hisse alacak bu transferde, onu söyleyelim. Pazarlıkların e, Hakan Safi ve Devin Özek e, tarafından yürütüldüğü ve Rui Costa ile görüşmelerin devam ettiğini söyleyelim. Ama çok enteresan bir şey, pazar günü bekliyorduk gelmediler diyor. E, söyleyen Record'da e, bir haber var bu konuda ama e, gittikleri noktasında, hatta dönüş uçağına Kerem Aktürkoğlu için de e, rezervasyon olduğunu e, öğrendik. Ancak bu rezervasyonun birkaç kez saatinin değiştiğini, yani uçağa biniş saatinin değiştiğini de söyleyelim. E, ama pazarlıklar devam ediyor. Bu transferin maliyeti yirmi beş milyon euro olacak. Tabii ki tartışılacak pek çok yönden. Galatasaray taraftarı aman gitsin iyi ki gitti diyebiliyor. Bir kısım taraftar da yani bizim kendi evladımızı neden bıraktık diyenler de var. Böyle bir tartışma da var. Fenerbahçe taraftarı, Fenerbahçe camiası da ikiye bölünmüş vaziyette. Neden yani Avrupa futbolunun içerisinde hiç mi oyuncu yoktu da Kerem Aktürkoğlu'nu aldık diyenler, almak üzereyiz diyenler var. Bütün bunlara baktığımızda hepsi e, tabii maçlar başladığında işler farklı bir boyuta e, gelebilir. Yani neden söylüyorum? Çünkü e, Kerem Aktürkoğlu çok iyi bir performans sergilerse bir anda e, Fenerbahçe taraftarı mutluluğunu ortaya koyar. Yok, kötü bir performans olursa bu kez de e, Fenerbahçeliler mutsuz, Galatasaraylılar mutlu olur. İyi ki de biz almamışız derler. Böyle bir durum var. Hayatın gerçeği bu, bu şekilde olduğunu söyleyelim. Şimdi bugün bir e, haber daha, tabii bir ön libero transferinin Fenerbahçe için kaçınılmaz olduğunu sizlerle paylaştık. Kaçınılmaz bir gerçek. E, bunun içinde birkaç isim var. Onlardan bir tanesi bir İngiliz basını iddiası var. Rodrigo Bentancur'dan bahsedelim. Tottenham'ın Uruguaylı oyuncusu. E, menajerle görüşme yapılacak. Henüz menajer görüşmesi gerçekleşmedi ama ya zaten çok pahalı bir transfer. Bir ön libero, otuz milyon euro gibi güncel piyasa değeri olan bir oyuncu. kırk dört maçta iki bin dokuz yüz yetmiş altı dakika iki gol bir asistle oynadığını söyleyelim. Ee, tabii şimdi bir içe dönelim isterseniz Szymański'ye. Ee, Sebastian Szymański için Lazio'nun ısrarı devam ediyor. Hatta maçtan sonra e, on on iki civarında bir rakamla transfer etmek istediklerini Lazio'nun söyleyelim. Ama Fenerbahçe'nin rakamı e, net ve e, bunu Lazio yöneticilerine de ilettiler. yirmi milyon euro diyorlar. Eğer böyle bir para varsa memnuniyetle e, olabilir. Aksi takdirde yirmi milyon euronun altında olmaz. Ancak şu cümleyi de söyleyeyim. Bu transferde gitmesine Mourinho'nun onay vermediğini de sizlerle paylaşmak isterim. E, Rodrigo transferi e, Real Madrid'den ya zaten A S gazetesi diyor ki e, Jose Mourinho onu takımında görmek istiyor. E, peki bu böyle bir transferin olma ihtimali neye dayalı? Onu da söyleyelim. Xabi Alonso'nun onu ilk on birde düşünmemesinden kaynaklanıyor. Hatta bu konuda Arda Güler'in de e, Fenerbahçe için aracı olduğunu da söyleyelim. Çünkü şöyle bir gerçek var. Oyuncular e, bu yıl kadronun dışında kalmak istemiyorlar. Çünkü iki bin yirmi altı Dünya Kupası sezonu e, sekiz milyon euro maaş aldığını da sizlerle paylaşmıştım. E, bu oyuncuyla ilgili e, Fenerbahçe'nin gözünü karartabileceğini söylememiz gerekiyor. Şimdi e, bir başka oyuncudan bahsedelim. Fenerbahçe bir on numara arayışı vardı ya, hani şu Asensio'yu alacaktı. Asensio şu an için askıya alındı. Bunu net söyleyelim. Çünkü on beş milyon euro Paris Saint-Germain, on iki milyon euro maaş, yıllık yani bu sezon için yirmi yedi milyon euroya denk düşecek. Onun için acaba başka alternatifler olabilir mi? Satın alma opsiyonuyla bir kiralama yapılabilir mi diye bir düşünce var. Onun için de Lucas Paqueta'ya e, Fenerbahçe e, bir anlamda yaklaştı. E, West Ham'da oynuyor. iki bin yirmi yedide, iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var. yirmi yedi yaşında oyuncu, bir on numara söyledik.
E, ancak şunu da söyleyelim, El Nasır ve Flamengo'dan da teklif aldığını söylememiz gerekiyor. otuz altı maçta beş gollük bir performansı var. iki bin beş yüz otuz altı dakikası var. Oyuncuyu Mourinho'nun transfer etmek istediği, bizzat devrede olduğunu da söylememiz gerekiyor. Başka bir on numara e, transferinden bahsetmeden önce e, Mert Hakan'dan bahsedelim. Yani Asensio'yu söylediğimiz gibi beklemeye aldı. Mert Hakan'ı İstanbul'un Süper Lig kulüpleri, Karagümrük, Kasımpaşa gibi kulüpler kiralama isteğinde olduğunu söylemem gerekiyor. Bu da önemli bir nokta. Ve gelelim şu Benfica'dan ikinci oyuncu pazarlıkta kim olabilir diye düşündüğümüz, o da Florentino Luis. Şimdi o ön libero kesinlikle alınacak. Bu net. İşte böyle bir ön libero olabilir mi diye gitmişken bir uçağa iki oyuncu bindirilebilir mi diye de Fenerbahçe'nin bir çabası var. Onu da söyleyelim. otuz milyon euro yalnız fiyat var. Zaten şöyle sanki bir standart belirlemiş gibi Benfica. Orkun Kökçü yirmi beş artı beş. Yani Kerem Aktürkoğlu yirmi beş artı beş. Florentino Luis otuz. Yani böyle bir otuzda giden bir yapı var. Şöyle söyleyelim, güncel piyasa değeri yirmi iki milyon euro. kırk beş maçta iki gol bir asisti var. Onu da söyleyelim. Ee, ve sizlere ön libero vazgeçilmez ve gerçek gelmesi gereken oyuncu olduğunu söyleyelim. Kerem Aktürkoğlu olursa sol taraf tamam. Sağ tarafta e, belki de şöyle olabilir. Eğer bir on numara e, transferi gerçekleşemezse, genç oyuncular da var ve fiyatı da uygun hale gelirse Asensio'yu al, sağ kanatta da oynat e, mantığı e, belki de Jose Mourinho'nun beklemek istediği bir durum. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.